Servis peçetesi katlama teknikleri. Nasıl.com ailesinden herkese merhaba. Yeni bir peçete katlama tekniği ile sizlerleyiz. İlk olarak peçetenin tüm katlarını açın ve alt ucuyla üst ucunu birleştirip üçgen elde edin. Daha sonra üçgen şeklindeki peçetenin sağ ve sol kenarlarını orta noktada birleştirin. Ve peçeteyi ters çevirin. Ters çevirdiğiniz peçeteyi ilk olarak ortadan ikiye katlayın. Ardından alt kısımdan 3 parmak kadar alıp tekrar katlayın. Şimdi katladığınız peçetenin altta kalan sağ ve sol kısmını açın. Ve orta kısmını havaya kaldırın. İşte bu kadar. Kelebek modelindeki peçetemiz hazır. Bu peçete katlama tekniğini sofra sunumlarınızda kullanarak hoş bir görünüm elde edebilirsiniz. Daha fazla peçete katlama tekniği için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.